Size bu şarjlı yüz tüyü alma makinesini aktarmak istiyorum. Şunu söyleyeyim. Tüylerimin arttırma ihtimaline karşı ve kalınlaştırma ihtimaline karşı asla yüzüne ustura sürmeyen ve çok korkanlardan biriyim. Yüzüme de hiç ağda yaptırmadım. Makineyi de almadan önce kafamda birkaç soru işareti vardı. Tüylerimi daha çok çıkartır mı ve kalınlaştırır mı? 3 aydır bu ürünü kullanıyorum ve fikirlerimi paylaşacağım. Öncelikle çok kısa ürünü göstereyim. Philips'in bu yüz tüyü alma aleti. Şurasında bir ayna var. Bu aynayla birlikte direkt olarak buradan bu şekilde alımını herhangi bir yerde yapabiliyorsunuz. Şimdi şurası böyle bir oval bir yüzü var. Buradan yüz tüylerinizi alabiliyorsunuz. Alttan şu şekilde çalıştırarak dönüyor ve burada bir ışığı var. Bu ışık sayesinde de alacağınız bölgeyi daha aydınlık ve net olarak görebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanımı çok rahat ve makineyle haftada bir dudak üstü tüylerimi alıyorum. Yüz tüylerimi ise ayda bir gibi alıyorum. Zaten çok fazla çıkmıyor. Tüylerim daha önceden nasıl çıkıyorsa hala öyle çıkıyor. Herhangi bir karartma, çoğaltma durumu olmadı. Döngü dönemlerimde haftada 2 kez alıyorum. Çünkü o zaman daha fazla tüy çıkartıyor ve vücut diğer haftalarda ise haftada bir kez almak benim için yeterli oluyor. Benim gibi kuaföre gitmekle vakit harcamak istemeyen ve tüylerini evde en kısa sürede acısız bir şekilde halletmek isteyenler için bence mutlaka bu aletten olmalı. Çok memnunum.